Arkadaşlar az önceki videoda hani yetersiz depolama olduğu için şu anda yine kayıta başladım. Ben şöyle yine hatırlatayım bu arada, soru cevap yapacağım. Sadece bir tane soru var. En az iki tane soru olsun hani. O yüzden de sorunu sorun yorumlarda. Lütfen. Ama şuna koşalak. Hala şu ölmüş şey var. Fare var, acaba anlamı ne? Hammer geldi. Ya baba ya baba baba. Şuradan atlayak. Hani Granny uyandı mı uyanmadı mı falan bilmiyorum. O yüzden direkt şey yaptım. Çeker misin şunları? Granny uyandı mı acaba? Uyanmıştır. Bir şey diyeyim mi? Bitti. Hemen şunu. Allah şunu. Şuradan zıpla, ne var? Ha, buraya takıldım. Şey bakacağım, oralara falan bakacağım. Büyük ama o kuyuyla şey ölü farenin bir alakası var çünkü o kuyunun oraya boşuna koyulmamıştır. Evet, nerede? Şuraya burada. Şunu al. Allah, her seferinde unutuyorum onu ya.
Ya sus be. Koş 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 koş. Çubuk gözükmüyor lan. Çubuk gözükmüyor. Çubuk niye gözükmüyor? Çok az gözüküyor çubuk. Böyle değil de. Şimdi düzeldi. Bak yine aynısı oldu. Allah Allah. Bak fark ettim. Koş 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 koş. Atla. Tamamdır. Bitti. Yuppi. Girsene. İki tane eline eşya alamıyor mu bu ya? Nereye gidiyorsun oğlum? Düş. Tek çare bu. Oha. Çok iyi durdurmuş. Hemen at şunu da. Ondan sonra nerede bu? Ah, burada. Al. Allah'ım ne oluyor ya? Bu gitsin. Gidiyor. Gidiyor.
Dönme arkanı, dönme arkanı. Dönecek, dönecek. Buradan gelecek galiba. Bunu at. Bak yemin ediyorum her seferinde unutuyorum ya. At şunu. Bu niye böyle oldu lan? Aa, havaya bak. Çok güzel yapmış. Gene buradan bakıyor. Burnunu. Havayı çok güzel yapmış. Modu da çok güzel yapmış. Hatta mod değil, oyunu. Güncellemeyi çok güzel yapmış. Buradan developer'ıma saygılarımı sunuyorum. Ve size son olarak söylüyorum. Soru cevap videosu olacak 100 aboneye özel. Sadece bir tane soru var.
Ya düşünsene, telefonu bir siteyi açıyorsun.
Allah'ım ya Rabbim. Ne oluyor bir dakika. Söyleyin hani şimdi sözüm bölündü hani. Şunu basayım. Bak. Soru cevap videosu için sorular sorun yorumlarda. Çünkü 100 abone özel hani soru cevap videosu yapacağım. Sadece bir tane soru var. En az iki tane soru olsun. Hani sadece hani soru cevap videosu için. Bu kadar da. Çok güzel bir şey yapmış. Havayı da güzel yapmış. Karakterleri de, o iskeleti de çok güzel yapmış. Çok güzel düşünmüş. Gerçekten teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Bu kadar da video. Bay bay.